Evet arkadaşlar, geldik başka bir önemli konuya. Çok fazla duyuyorsunuzdur. Boğa tuzağı, ayı tuzağı. Peki boğa tuzağı ve ayı tuzağı ne demek? Nerelerde görülür? Görülürse neler beklenir? Ve biz bu tuzaklardan kendimizi nasıl koruruz? Bu videoda buna değineceğiz arkadaşlar. Burası bir düşen trend. Boğa tuzakları düşen trendlerde görülür. Burası bir yükselen trend. Ayı tuzağı yükselen trendlerde gözükür. Öncelikle bunu bilelim. Düşüş varsa boğa tuzağı, yükseliş varsa ayı tuzağı. Çünkü piyasa yükseliyorsa, hisse yükseliyorsa boğadayız denir. Piyasa düşüyor, hisse düşüyorsa ayı sezonundayız denir arkadaşlar. Yani boğayı duyduğun, duyduğunuzda bir gün evet yükseliyoruz. Ayıyı duyuyorsanız da düşüyoruz olarak algılayabilirsiniz. Bakın şimdi arkadaşlar, düşen trendde bir tepe noktası, bir tepe noktası. İki tepe noktasını birleştirdim. Çünkü fiyat gelmiş, bu noktadan satış yemiş. Tekrar gelip tekrar satışıyor. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Düşen trend kırıldığında yükseliş bekleriz. Ancak burada yükselirmiş gibi yapıyor ve tekrar aşağısına indiriyorlar. Boğa tuzakları büyük düşüşlerin habercisidir. Tekrar ediyorum. Boğa tuzakları büyük düşüşlerin habercisidir. Ayı tuzağı tarafına geçelim hızlıca. Şu şekilde bir çizim yapalım arkadaşlar. Boğa tuzağı düşen trend kırıldı, boğaya giriyoruz. Yani yükselişe başlıyoruz tuzağıdır. Ayı tuzağı ise yükselen trendde trend döndü, düşüyoruz, hisseden kaçın tuzağıdır ve çok büyük yükselişlerin habercisidir. Çünkü burada sizleri trenden atarlar. Burada da size malı kitlerler. Düşen trendde boğa tuzağı büyük düşüşler, yükselen trendde ayı tuzakları büyük yükselişlerin habercisidir. Bu tuzaklara yakalanmamak için kalıcılık diyoruz biz arkadaşlar. Hissenin trend üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Kalıcılık şu demek.
Hisse üzerine çıktı ve kapattı. Birinci mum. İkinci mumu da gördük. Üçüncü mum da üzerindeyse eğer, evet trend döndü diyebiliriz. Ancak burada bir mum görür görmez trene atlarsak bir boğa tuzağına yakalanabiliriz ve çok pis terste kalabiliriz arkadaşlar. Siz çok pis terste kalmazsınız. Neden? Çünkü tekrar trend altına iner, düşen trend başlarsa stop olursunuz. Ayı tuzağı. Burası, burası, burası benim destek noktam. Buraya geldiğinde alımımı yaparım. Buraya geldiğinde yaparım. Buraya geldiğinde alım yaptım. Ancak aşağısına sarktı. Hemen stop olmam arkadaşlar. Burada bir, iki, üç tane mum görüyorsam eğer, üç tane mum kapanışı görüyorsam eğer, evet düşen trend başlıyor derim. O yüzden altına sarkar sarkmaz stop olmamak gerekiyor. Diyelim ki korktunuz ve stop oldunuz. Hiçbir problem yok. Neden? Yükselen trendin üzerine tekrar çıktık. Yükselen trend bizim dostumuz değil mi? Tekrar yükselen trende çıktıysa tekrar alım yaparız. Çok büyük bir problem yok. Aslında olayımız bu kadar. Ayı tuzağını fark ettiğinizde tekrar trend üzerinde kalıcı olursak, yine bir, iki, üç tane mum görürsek evet bu bir ayı tuzağıydı. Yakalandık veya yakalanmadık, stop olduk, hiç önemli değil. Trend üstüne tekrar fiyat artarsa ayı tuzakları milleti trenden attığı için çok büyük hareketlere gebedir. Çok büyük yükselişlere gebedir arkadaşlar. Burada tekrar oyuna dahil oluruz. Birkaç tane birlikte örnek inceleyebiliriz. Birinci örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, G M Taş'a birlikte bakalım. Hissemiz bir düşen trendde. Çizimimizi yapalım. İkinciyi çiziyorum bilerek. En üst noktadan aldım. Buraya bıraktım. Burada bir ayı tuzağı mevcut mu? Çok özür diliyorum. Boğa tuzağı mevcut mu? Düşen trendde olur boğa tuzağı. Burada bir boğa tuzağı mevcut mu? Buralarda alım yapar mısın?
Yapmazsın. Düşen bir trendde düşüşün ne kadar devam edeceğini, ne kadar derinleşeceğini bilebilir misin? Ne kadar süreceğini bilebilir misin? Bilemiyorsan gerek var mı buradan girmene? Gerek yok. Ne zamanki fiyat düşen trendi kırar, az önce söylediğimiz gibi bir, iki, üç tane şu şekilde üç tane mum görürüz. Evet, trend dönüyor deriz. Burada bir tane mum görünce ya da şu şekilde iğneyle yukarı çıktığında hemen alım yapmayız. Yaparsak boğa tuzağına yakalanabiliriz arkadaşlar. Aslında olayımız bu. Daha büyük resimden bakacağım buraya. Bu çok kısa vadeli bir düşen trend. Şuradan bir çizim yapalım. Daha uzun vadeli bir düşen trend. Buralarda hisse yükseliyor diye alır mısın? Almazsın. Burada yükseliyor diye alır mısın? Almamalısın. Burada döndük, uçuyoruz, gidiyoruz diye alır mısın? Almamalısın. Düşen bir trendde. Bakın fiyat düşen trende gelmiş, satışını yemiş. Sen burada aldıysan hala eksidesin. Şu cetveli tekrar göstereyim size. Burada alımını yaptın kıracağız diye. yüzde dokuz, neredeyse iki haftadır eksidesin. Bu yüzden kırılım gelip kalıcı olmadan işleme girmiyoruz. Burada satışını yedi. Biraz yakınlaştıralım. Birlikte görelim. Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Trend döndü. Üstüne çıktık. Yükseliş başlıyor dersen malı kilitlerler. Bu yüzden şu şekilde iki ya da üç tane mum görürsek eğer daha sağlıklı işlem olur. Daha yüksek kazanma ihtimalimiz olur. O yüzden burada balıklama atlamıyoruz ki malı taşımayalım. Bu arada bu hisse uzun zamandır düşüyor. Düşen bir trendde hisse düşen trendde ise alım yapılmaz arkadaşlar.
Arkadaşlar hisse düşüyor. Düşen bir trend buradan döner. Nereden biliyorsun? Buradan döneceğini nereden biliyorsun? Bunun şu şekilde düşmeyeceğini haftalarca, aylarca, yıllarca nereden biliyorsun? Bekle, trend kırılsın, üzerinde üç tane mumu görelim. Evet diyelim. Dönme ihtimali yüksek. Yunsa'ya bakalım. Yunsa'da neler oluyor? Evet arkadaşlar. Beraber sıfırdan çizelim bunu. Hissemi açtım. Tepe noktamı belirledim. Şuradan alırım. Burada da bir tepe var. Buradan da alırım. Işınımı seçtim. Tepeye bıraktım. Bu tepeye de bıraktım. Şimdi yakınlaşalım. Hisse buradan satışını yemiş. Üzerinde gün kapatmış. Bir gün sonra aşağı indirmişler arkadaşlar. En az üç mum görmeliyiz. Yoksa burada döndük diye malı kitlerler. Üzerine atmış. Sen burada dönüyoruz diye girersen, kalıcılık görmeden girersen malı kilitliyorlar. Peki size bir soru soracağım. Bu şekilde düşmeyeceğinin garantisini bana verebilir misiniz? Şu şekilde aylarca devam etmeyeceğinin garantisi var mı? Hisse düşen trendde mi? Evet. Ben buradan girer miyim? Hayır. Sen girmeli misin? Kesinlikle hayır. Düşen trendle işimiz yok. Yükselen trend başlar, oyuna dahil oluruz. Senin düşen trend ile işin yok. Burada girdin diyelim. Heyecan yaptın. Uçacağız dedin. Burada girdin. Girebilirsin. Dene. Hiç problem yok. Ancak ve ancak tekrar trend altına attığında stop olmalısın. Şansın denedin, güzel. Tamam olur. Denedin. Bir mum dedim bana yeterli. Kabul ediyorum, tamam. Altına tekrar arttığında, altında kapanış gördüğünde stop olmak zorundasın. Olmadın mı? Aylarca beklersin. Beklemek istiyorum diyorsan benim açımdan bir sorun yok. İki yıl bekle.
Ama bu şekilde sen burada stop olup paranı eline aldığında, düşen bir trendi kıran bir hisse gördüğünde güzel yükselişin başlangıcı, bunu kaçırıyorsun. Bu yüzden stop olmalıyız. Vestel'e bakalım. Benzer bir örnek bulabilecek miyiz? Tepe noktası, tepe noktası. Birleştirelim hemen. Birleştirdim. Evet arkadaşlar bakın. Düşen bir trenddeyiz. Çok yaklaştıracağım. Çok net bir şekilde görmenizi istiyorum. Üstünü atmaya çalışmış, kafasına vurmuşlar. Atmaya çalışmış, kafasına vurmuşlar. Atmaya çalışmış, buraya kadar gelmiş, uçuyoruz dersen mum kapanışı üzerinde görmeden, bakın mumlar trendin aşağısında kapanıyor. Bu mum da trendin aşağısında kapanıyor. Trend üzerinde döndük diyebilmeniz için trend üzerinde kapanış görmemiz gerekiyor. Sen buradan aldın. Uçuyoruz dedin, aldın. Olabilir. Alabilirsin. Sorun yok. Ama burada trend altında kapanış görüyorsan stop ol. Çünkü bu hissemiz arkadaşlar bakın düşen trend altmış on fiyatı. Bu şekilde bir hareket yapmayacağını nereden bilebilirsin? Bunun neredeyse yüzde otuz yüzde kırk düşmeyeceğini nereden bilebilirsin? Bu sürecin aylarca sürmeyeceğini nereden bilebilirsin? Ayı tuzağına yakalandın mı? Kalıcı olmasını beklemeyip heyecan yapıp aldın mı? Şansını denedin mi? Deneyebilirsin. Stop olmak kaydıyla. Yoksa aylarca, yıllarca ekside beklersin. O yüzden bu şekilde boğa tuzaklarına düşen trendlerde dikkat et. Ayı tuzağı için de şöyle kısa bir örnek vereceğim. Şuradan çizimimizi yapalım birlikte. Fiyat geldi, buradan tepki aldı. Güzel. Tepki aldık. Güzel. Tepki aldık. Güzel. Şuraya geldi.
Sen buradan alım yaptın. Fiyat burada. Hemen satmaman iyi olur. Çünkü bu bir ayı tuzağı olabilir. Şuradaki gibi. Bakın trend döndü. Giriyorsun, patlatıyorlar. Burada da trend döndü. Zannedip stop oluyorsun. O yüzden burada da aynı şekilde bir, iki, üç mum, şu şekilde üç tane mum görürsek evet trend döndü. Buradan kaçalım diyelim. Heyecan yaptın, buradan stop mu oldun? Problem değil. Fiyat tekrar üzerine gelir. Burada aynı şekilde üç tane mum kapatırsa tekrar trend üzerine atmış olur. Ayı tuzağı yapmış olur ve güzel yükselişler bizi bekler. Arkadaşlar bu yüzden şunu söylüyoruz. Destek üzerinde kalıcı olsun. iki tane, üç tane, yeri geliyorsa dört tane mum kapanışı görelim. Bir tane mum kapanışı bize hiçbir şey ifade etmez. Orada mal kitliyor olabilirler ya da sizi oyundan atmak istiyor olabilirler. Bu yüzden özellikle paylaştığımız grafiklerde de Twitter üzerinden arkadaşlar kırılım geldi ancak kalıcı olması gerekiyor diyoruz. Aynı çizimi yap. Onu bizim gibi çizemediysen aynı şekilde görsele bakarak çiz kendi TradingView'ine ve incele. dört saatlikte ise üç tane, iki tane mum üzerinde kapattığını gör. Daha sağlıklı işleme girmiş olursun. Yoksa bu şekilde arkadaşlar şurada stop olmayanı belki haftalarca bekletecekler. Yazık günah. Gerek yok. Kalıcı olduğunu gör ki yükseliş beklentisi artsın. Aksiyon almak istedin. Heyecan yaratmak istedin. Kalıcılığı beklemedin, aldın mı? Olabilir. Problem yok. Ama aşağısına tekrar iner. Kapanışlar görmeye başlarsan burada yüzde bir, yüzde iki, yüzde üçünü bırakmalısın. Ki çok daha büyük zararların önüne geç. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bol bol eğitim yapalım. Bol bol destek trend çizelim. Yükselen trendleri, düşen trendleri bulmaya çalışalım.